Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jolly üçten üçüncü gece ile devam edeceğiz. Şimdi lafı hiç uzatmadan direkt başlayalım. Zaten üçüncü gece bizi bayağı bir zorlayacak. Pekala. Şimdi yine gecemiz başladı. Şöyle hafif bir sesi kıssak. Tamam, şimdi ben zor bile duyuyorum. Bayağı kıstım ve
Hey, remember those cassette tapes you found yesterday?
he, adam yine konuşuyor.
It might be a good idea to play them while you work.
Şimdi kamera iki, kamera beş, kamera on bir ve kamera on iki kesinlikle bozuluyor yani, kesinlikle demeyeyim ama ne oluyor?
Hold on. Alright, there we go.
Uh, hello? Hello, hello?
Ya Cassidy diye birisi bizimle konuşuyor şu anda.
Uh, this, uh, this is just a reminder that the Jolly Seem behind the
Ya aman bana ne, vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Yalan yok. Tamam. Olamaz. Ee, nereye fonu bozuldu? Hayır. Ay göremiyorum. Ah. Ulan Chica. Şu anda siz de hiçbir şey göremiyorsunuz. Ben çok azıcık görebiliyorum. Ve tamam. Şurayı da düz, ee, tamir edersek. Aynen. Şey demişti birisi. Ee, Chica'ya bakarsak kamerayı değiştirmeden o gidermiş. Tamam, on birinci kamerada olması lazım George. Aynen. Ama kamera on bozulmak üzere. Ee, bu tamam, işe yaradı. Burada Bonnie görünce kamerayı aç demişti birisi ve kamerayı açınca gidiyormuş. Kamera on niye bozulmadı hala? Ve Tweety burada. Tamam mı? Ah, gitti. Ve abi neresi bozuldu? Lütfen hadi bulmam lazım benim. Evet tamam, burası. Harbi şeye bakınca gidiyormuş. Ee, Metal Chica'ya uzun bir süre bakarsak o gidiyormuş. Vallahi ben geçen bölüm denediğimde hiç öyle bir şey olmamıştı. Olamaz. Aslında Chica'yı görünce kamerayı kapatsak da oluyormuş ya. Tamam, içeri giren yok. Daha. Ama şimdi girdi. Değil mi? Ha, yok, girmemiş. Şimdi girdi.
Aa, girdi yine ve e, birin bir yerin fanı, fanı bozuldu hadi. Aha burası. Ee, okey. Tamam. Şöyle yaparsak bizim için hep karlı olur. Şimdi hangi fan bozulabilir? Abi metal çıkar harbiden çok sıkıntı. Aha bozuldu. Tam kamera beşi açtım, fan bozuldu. Bendeki şans budur. Adamla birlikte ben de öksürüyorum nedense ve daha kaç kere gelip gideceksiniz acaba? Heh. Ya Chica. İyice balon boy gibi oldu FNAF üçteki. Ya baksana. Her, her yerin fanı iğrenç. Tamam. Kamera dört, kamera iki falan. Berbat. Şurayı bir refill yapalım yine. Olamaz. Ee, neresi bozuldu burası? Hadi. U tweet'i. Hadi umarım öldürmez bizi. Öldürmedi, iyi. Bir an oyun takıldı ve de az önce anlamadığım bir şekilde. Gazı dolduralım yine. Al. Ya. George, Allah belanı vermesin ya. Ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, şu anda bekleyeceğim, belki saat altı olur. Ama tabii ki de olmuyor. Yani bizim şansımız bu. Pekala, saat beşi çeyrek geçiyor. Ee, şurada saat yazıyor ve tarih de yazıyor aslında. Şimdi kamera bir birim fanı çok kötü durumda ve abone var. Ah, kamera bir bozulmadı ama kamera üç bozuldu, iyi. Şimdi şu gazı yeniden tamir etsek çok iyi olur ve geçmek üzereyiz, hadi. Uuu, Tweety. Ben de seni arıyordum, birden haritada kayboldu ortadayken.
Lan metal çıkar sıkıntı diyecektim ve tamam. Saat altı en sonunda. Ee, şimdi tamam mı? Bu sefer sadece sağdan gidebiliyoruz. Ama e, Metal Leonet'te ne alaka? Ulan ne oluyor? Ah, keşke bulanıklaştırmasaydınız buralara. Ha, bu montaj hattı değil mi şu?
What brings you here, in this harmonious place of ours?
Jolie'nin oradaki. Aynen. Burası montaj hattı şu Assembly Line kamera on iki
It's an unusual time to receive visitors.
galiba. Altyazı olsaydı iyi güzel çevirirdim.
I didn't even get to clean this place up.
Ya bunun dediği de anlaşılmıyor ki. Joy of Creation'daki cutscene'lerde adam ne dediği anlaşılıyordu en azından.
Did you come here to see someone?
Adam güzel güzel konuşuyordu.
Or did you come here for something else?
Evet, bekliyoruz.
You came here for evidence.
Hadi.
You came here to relive past.
Bizi şu içeri sokacaksan sokun ya. Bekletiyor bu. Baby'nin sesine benzeyen şey.
Well, that past doesn't want to be revisited.
Konuşan kişi. Hadi.
Especially that particular past had some bad events attached to it.
Hmm.
You don't care what other people think.
Tamam.
You don't care what they feel.
Hadi. Şimdi artık bitmemiş yani, ne ne çene varmış bu Baby'ye benzeyen bütün robotlar da valla.
All you care about is the fame that you'll get, the money that you'll indulge in.
Ne?
It's fascinating
Pekala, şimdi aslında
how money can make people do things they never thought they'd do.
bayağı geçti yani, bir iki dakika. Hadi.
If you haven't noticed yet, three nights here,
Ee, tamam. Elektrik kesilme sesi geldi.
this will be your last.
Bu yüzden videoyu başlattım.
Oh, I thought you were dead. Your phone hasn't been responding for thirty minutes.
Hı, tamam. Bizim adam geri döndü. Ve sonunda burada bitti en sonunda. Kolaymış aslında. Tamam, şimdi lanet dördüncü gece başlıyoruz. Ama tabii ki ondan önce mini game var. Ha, bu sefer kontrol bizde. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Tamam. Tabii ki de içeri gireceğiz de burası Fredbear's Fright olmuş bildiğin. Lan biz nereden geldik? He tamam, burası çıkış.
Oo. O Purple Guy mıydı? Ulan ağlattın çocuk korku, korkudan. Evet. Ee, William bunu durdurman lazım diyor. Ee, bu senin için bir bela olacak. Ee, ee, tamam, yanlışlıkla video durmuş ben orayı çevirirken. Neyse, önemli değil. Lütfen canımı yakma Fre-, Freddy, ben de sadece şarkı söylemek istiyorum. Seninle dans etmek istiyorum diyor. Ve neden bunu yaptın diyor. Ee, e, diyor ki işte, e, ben sana neden olduğunu söyledim. Bunun hayat, hayatla ilgisi falan var diyor, yok diyor. İşte ben ölmek için hazırım ve şöyle, e, nasıl diyeyim, o çocuk öldü diyor falan. Ama, ama neden bunu yaptın? Ee, parça falan. Onu bağışla diyor. Ee, lütfen benim canımı yakma. Ben sadece Chica'yla pizza yemek istedim diyor. Ha, onları şey diyor. Ölen çocuklar diyor. Mesela az önce Freddy falan diyordu ya, onu öbür iki birinci çocuk falan söylüyor. Birinci ölen çocuk. Onun gibi ve buradan as, e, dışarı asla saklanma. İşte buradan asla saklanmazsın diyor William. Hmm, ne yaptığını, ne olduğunu biliyorsun diyor. Ben çok özür dilerim baba diyor. Ee, William e, sakın yapma diyor. E, bu benim kızım diyor. Ki benim yapmamamı söyledi diyor bunu. E, lütfen lütfen yapma baba, ben özür dilerim. E, bir acı hissettim diyor ve babası geri döndü galiba. Tamam, şimdi dördüncü ge- gece yine başladı. Ve bu sefer gereksiz yerleri cidden keseceğim.
I knew there was an active animatronic hidden in the hall, and I didn't warn you.
Ee, tamam mı? Şimdi F P S cidden altmış, güzel.
And I'm sorry for that. I thought you'd pussy out, you know? Just try to be more careful next time, please.
Tamam. Tweet orada.
All right, which one of you didn't get yesterday's memo?
Ee, kes, e, kaset kes, e, değil o.
I told you all the safe room is not for regular employee use.
Kasetteki şey çalıyor. Birisi konuşuyor ve acaba neresi bozuldu?
You saw the door isn't locked this morning, and also, why is the cat all over the floor?
Hangi fan bozuldu? Burası bozulmuş. Hadi.
But don't told me that there was cat.
Hadi hemen hemen hemen.
This brings me to the conclusion that one of you may have thought that
Tamam, Tweety orada bekliyor. Şu konuşmayı ben niye dinliyorum harbiden? Bir şey anlamadım halde. Şu gazı yeniden bir tamir edelim ve saat bir oldu. Tamam. Yalnız çok kısa süreli şeyler de oluyor ya. Daha on saniye geçmeden fan bozuldu. Bir tane fan daha bozuldu yani. Direkt bozuluyor. Baksanıza, daha yeni tamir ettim ama yine değil. dört kırk. Oha! Allah belanı vermesin. He, tamam. İçeri birinin girdiğini biliyordum. Şimdi bozulacak fanları bir araştıracak olursak. Kamera sekiz, kamera beş, kamera altı. Burası bozuldu. E, tamam. Tweety geldi ve içeri girdi. Şimdi şu fanı yeniden tamir edelim. Yine bozulabilir çünkü. Hayır. Abi o, burada çıkan şey Bonnie'ymiş. Hem bu camlarda da çıkabiliyor ve yine çıktı. Kamera üç. Bozulma tehlikesiyle karşı karşıya. Ee, tamam yine tamir et ve kamera dokuz, kamera üç neresi? Yine burası. Kamera sekiz bozuldu. Hayır. Tamam. Oo Jolly. Oo Jolly harekete geçmiş. Tamam. Allah'ım. İçeri Tweety girdi. Ve yine bir yer bozuldu. Oo, şu anda çok kötü durumdayız. Ya. Tamam. Ee, Jolly şuradaydı diyecektim ve tamam. Abi şurada Jolly var bakın. Kapıdan elini uzattı ve tamam, burası bozulmuş abi. Ne şanslıyım. Au. İşte bu çok kötü oldu. Yine saat üç civarı öldüm. Üf. Cidden sıkıntı. Ya. Ama çok güzel gidiyorduk ya.
Fanı tam tamir ediyordum ki Foxy saldırdı. Hiç şaşırmadım. Tamam, artık buradan sonrası video alsam bir şey olmaz çünkü saat dört aynen. Hadi. Hayır Bonnie. Aa, yine Bonnie. Abi arda arda iki kere Bonnie çıkıyor sürekli. Tamam, çıkıyor. Bir fan yine bozuldu. Burası. Hadi. Ha, tamam, içeri giren yok. Ee, şu anda var içeri giren biri. Ve kamera on iki bozulmak üzere. Jolly aha burada. Ve kamera on iki bozuldu. Çok da güzel oldu. Jolly girmek üzere şu anda ve saat beş. Hadi. Ee, da kamera on bir kötü. Kamera on bir bozulamaz. Hadi. Uh. Ya. Ya ama saat beşti ya. Ya Allah. Evet, ilk defa Jolly girdi şu anda. Saat dört buçukta. Ve ya. Ya niye ben saat beş buçukta öldüm ya? Allah Allah. Ee, evet, e, az önce dördüncü geceye geçtim, hatta bir şey çıktı. Ee, videoyu kaydetme, kaydetmemişim, çok özür dilerim. Hemen yeniden bir başlatalım dördüncü geceyi. Siz de görün ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi, e, evet, yukarı aşağı şey, e, ok tuşlarını kullanacağız ve e, şöyle, e, e, şimdi bu yukarı ve aşağı ok tuşlarını aynen sürekli basarsak sürekli olarak iki senede, tamam mı? Bu iki sene sürekli basmamız lazım bu önümüzde gördüğünüz şeye yaklaşmamak için. Ee, tamam hadi uzaklaş uzaklaş. Ben şu anda abanıyorum abi, tuşlar kırılacak acaba. Ha. Tamam hadi hadi hadi. Hadi. Hadi şu anda abi elim kırıldı. Elim ağrıdı resmen.
Evet hadi hadi hadi. Hadi lütfen. Hadi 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 hadi, hadi lütfen. Elim ağrıdı abi. Ok tuşları da minnacık valla. Ok tuşları iki santim bile değil yani. İkisini toplasak. Laptoplarda böyle. Oh, hadi. Daha da çok hızlanıyor bu. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi lütfen. Bayağı uzaklaştık, ses azaldı cidden. Hadi lütfen lütfen hadi. Abi ne yapmamız lazım bizim peki? Ee, birazcık daha mı dayanmamız lazım yoksa en geriye mi gitmemiz lazım? Hadi abi. Oo, yaklaştık yaklaştık, iyice yaklaştık hadi. Hadi oo, çok yaklaştık çok yaklaştık. Uf abi. En sonunda. Evet bakın şimdi ok tuşlarının ikisini de basıyorum ve biraz geriye gidiyoruz.
Oh, I thought you were dead.
Gördüğünüz gibi.
Your phone hasn't been responding for thirty minutes.
Evet uzaklaşıyoruz şu anda. Şeyden zaten en fazla bu kadar uzaklaşılıyormuş ve yani bu dördüncü gece saatlerimi aldı ya. Ah. Tamam mı? Of, beşinci gece. İyi düşünmek bile istemiyorum. Ama bakın şuradaki adam biziz. Uuu. Buraya gözükmemeye mi çalışacağız? Galiba. Yani burası liman mı diyeceğim, galiba değil, bilmiyorum. Evet o taraftan gidemiyoruz. Hadi bismillah. Uf hadi. Evet, tam bir şey yapmıyorlarmış. Ben de hapisten falan kaçıyoruz sanıyorum. Ee, e, bu arabanın içine gireceğiz mi acaba? Yok, girilmiyor. Şurada ok işaretleri var. Tamam. Hadi git. O tarafa doğru gitmiyor daha fazla, tamam. Ya ben de sandım ki bir an bunları gözükmeyeceğiz falan, hapishaneden kaçıyoruz sandım ama meğerse değilmiş. Ee, tamam. Şimdi bir yol arıyoruz ama yol nerede işte? Evet, bir dakika. Gemiden mi indik, ne yaptık? Ee, heh, tamam.
Tamam, aşağı doğru iniyoruz ve Freddy Fazbear Pizza'nın oraya geldik değil mi? Aynen. Duvarlar ona benziyor. Tamam. Bu sağ tarafa doğru daha çok gitmiyor mu adam? Ee, adam kayboldu. Lan? Adam kayboldu. Hadi sene oğlum. Ya. Ee, pekala şimdi o mini game'de adam takıldı, asla gelmedi. Bu yüzden yani yapacak bir şey yok. O mini game'i izleyemeden oyundan çıktım ve açtığımda beşinci gecedeydik ve bir sonraki bölümde de artık beşinci geceyi denemeye çalışacağız. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.